Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Akif. Bugün sizlerle beraber bu oyun kısmında yeni bir geçiyoruz. Penaltı mücadelesi çok oyunculu penaltı mücadelesi çok oyunculu oyununa başlıyoruz. Ve bu seriye tam bin, bin like gelirse, hayır, yirmi üç like istiyorum ya. Zaten hiçbir videoma bin beş yüz bin üç yüz like gelmiyor. Bu yüzden bu videoma yirmi üç like istiyorum. Şimdi videoya geçmeden abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya kapıma ceylan çarpıyor. Yani ceylan çarpıyor dedim. Yani rüzgar çarpıyor. Şimdi oyuna başlayalım. Ben video arası biraz gelişmiştim. Ama sizinle beraber şimdi geliştiğim yerleri sıfırdan oynayacağız. Ben Beşiktaş'ım. Beşiktaş'la birkaç Beşiktaş'la birkaç kişiyi yenmeye geldim. Söyleyeceğim bu. Aa, Galatasaray Beşiktaş maçı var bugün. Şu sarı kırmızılı yerden anladım. Galatasaray ve Beşiktaşlar bu da part ikisi de izlesinler. Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Ben bu maçı dört bir yenmişim. Ya bu takım hangi takım ya? Şimdi yakaladı. Bunu yakalayacağım mı? Bak ne dedim? Ben yakalayacağım dedim, yakaladım. Gol. bir sıfır. bir sıfır oldu. Yeneceğim bu takımı. Zaten biliyorum ben yeneceğimi. Oo, tam tuttum. Tam tuttum. Gol. iki sıfır geldi. Yeneceğim bu hangi takımsa artık bu takımı yeneceğim. Ben bu takıma ad buldum. Ee, ne adı bulabilirim ya? At buldum da. At buldum da. Bu takıma ben hep yenilen takım adını vereceğim. Ya da yok ya. F C Bayern Münih. Bu, ben bunu Bayern Münih olarak sayıyorum. Bayern Münih'e benzemiyor da ama ben buna Bayern Münih diyeceğim. Şimdi ben Bayern Münih'i yendim. Al reklam.
Şimdi önümdeki maç. Bu hangi takım? Basketbol topu takımı. Ben buna basketbol diyeceğim. Basket. Evet. Tam tuttum bunu da. Ben hep tam tutuyorum ya. Gol. Arkadaşlar şimdiki şimdikini tutarsam hepiniz like atıyor ve abone olup zil tuşunu açıyor. Hadi. Like atın, abone olun, zil tuşunu açın. Açmıyorsanız da sağlık olsun yani. İşte yeneceğim bu basket takımı. Ya harbi bu hangi takım ya? Basketbol takımı desem basketbol takımı. Burada basketbol oynamıyoruz. Hangi takım olduğunu hiç bilmiyorum. Bu büyük reklam çıktı. Ama bu villa da güzelmiş ha. Şimdi önümüzdeki maç. Bu Bayern Münih'e benziyor ya. Benim az önceki basketbol takımına benzemiyor. Bunu kurtarırım herhalde. Yok. Kurtaramayacakmış. Şimdi attım, gol oldu. Öyle bir attım ki adam toptan korktu. İşte böyle yakalarlar. üç bir yapacağım durumu. Yanlışlıkla attım ya. Yanlışlıkla mouse'u böyle mouse'a tıkladım. Bir vuruldu. Bir vurdum. E, oldu. Yani gol oldu. Al ya. Yedik ya. Az önceki golse bunu da yerim yani. Şimdi bu da gol. Değil. Değil. üç iki. Umarım bunu da kurtarırım inşallah. Tam tuttum. Yine tam tuttum. Hep tam tutuyorum var ya ben. Elimden bir his geliyor. Şimdi gol. Gol. dört iki yendim. Bu maç burada bitmiştir. Tamam. Sıradaki maç. Ya bu hangi takım Allah aşkına? Bu hangi takım arkadaşlar? Bu hangi takım ya? Yorumlara yazın bakın. Gereksiz gereksiz takımlar geliyor. Artık ne kadar iyi takım gelirse o kadar bilmeye çalışacağım. Bunları yendiğim için sanırım bilmiyorum.
Yani. Al bu gol. Buna gol denilir. Ya bir sıfır, bir sıfır. Bunu sıfıra karşı yeneceğim. Göreceksiniz. Ee, şey bire karşı yeneceğim. bire. Çaktırmayın, bire karşı. Gerçekten. iki bir yaptım durumu. Şimdi üç bir. Birazdan üç bir yapacağım. Ya yok ya, ben bunları hiçbir şeyine karşı yenemem. Çok güçlü bir takım çıktı. Ne bu? Hangi takım bu? Real Madrid mi ne? Sanırım bu vuruş Arda, Arda'nın vuruşu. Arda Güler'in vuruşu. Ee, gol, gol. Üç. Ronaldo gibi yana attım. Hiç mouse kıpırdatmadım arkadaşlar. Hiç e, bu oyundaki eli kıpırdatmadım az önce. Avans veriyorlar bana. Siz gör, görürsünüz avansı. Şimdi görecekler o avansı. Bakın şimdi görecekler o avansı. Bakın size avans verdim. Böyle avans. Bu maç burada bitmiştir. Bu maç burada bitmiştir. Sıradaki maç. Ya bu Galatasaray mı ne? Sarı kırmızı rengi var böyle. İki tane Galatasaray var bu oyunda. Arkadaşlar bu büyük maç. Bu büyük maç. Derbi maçı. Gol. Galatasaray, Galatasaray'ı sanırım yeneceğim. O kadar heyecanlıyım ki. Söyleyemedim o lafı. Bunu sanırım Icardi attı ya da şey. Bu arada kaleciler atıyor mu ya? Yok. Mesela şimdi Muslera mıdır? Muslera. Heh, Galatasaray ilk bir. Ama şimdi iki iki beraberliği kavuşacağız. Heh, ne dedim? Ne dedim? iki iki beraber olacak dedim. Bunu da kurtarırım. Bu maç biter. Arkadaşlar bu maç bitsin. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Çok yoruldum yani. Bu takımları yenmekten. Hatta öbür par, bunun part ikisinde de bir tane daha Galatasaray var. Onu da yeneceğim.
Abi ben neyim ya? Mükemmel kalecilerden bir, biri miyim? Neyim ben ya? Harbi ben neyim ya? Ben harbi neyim ya? Ben e, süper kalecilerden biriyim galiba arkadaşlar. Bu maç bitti. Galatasaray yendi. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Şimdi bu Beşiktaş Chelsea maçı bu videonun part ikisini de çekeceğim. Ama videoyu kapatmadan önce sana bir şey diyeceğim. Sen öyle tabletten, bilgisayardan falan izliyorsun. Televizyondan falan izliyorsun. Ama alta gelip abone olup like atmıyorsun. Ve zil tuşunu açmıyorsun. Ya ben senin için burada YouTube kanalı kurdum. Böyle e, şey senin için videolar çekiyorum. Sen bu benim sana yaptığım emekleri hiç umursamıyorsun. Bir alttan abone olup like atsan beni çok sevindirirsin. Hadi güle güle. Kendine iyi bak. Ve like atmayı ve abone olmayı unutma.